Kubbe-i Hadra. Kimi boşlukta sızar asude, kimi bekler gecelerden seheri. Farkı yoktur gecenin gündüzden, ne çıkar yanmasa ufkun feneri. Tunç taslarda içerler kaderi, bu ecel şerbetinin bekrileri. Kim bilir, belki giden yolcuların bu sefer son seferi. Sisli gözlerde cihetler silinir. Kimsenin kimseden olmaz haberi. Ne semavatı görürler ne yeri. Bu ecel şerbetinin bekrileri. İçlerinden biri vardır ki aba bilerek sırtına çekmiş kederi. Yolda lakin onu dimdik yürütür belde imamının altın kemeri. Gecenin, gölgelerin şah eseri, bu ecel şerbetinin bekrileri. Seslenir daveti bir meçhulün, bir nida der ileri. Ki nihayet bir ilahi gecenin kapısından süzülürler içeri ve aşarlar o karanlık kemeri. Bu ecel şerbetinin bekrileri. Arif Nihat Asya.